Güneş yelkenleri uzayda yakıt taşımadan hareket etmenin en saf yollarından biri olarak görülüyor. Sadece ışığın momentumunu kullanıyorlar. Ancak yıllardır çözülemeyen bir sorun var. Bu yelkenler uzayın boşluğunda nasıl yön değiştirir? İşte tam bu noktada Pennsylvania Üniversitesi'nden araştırmacılar alışılmadık bir fikir ortaya koyuyor. Ya sorun bir hata değilse, ya burkulma, kırılma ve şekil bozulması aslında bir avantaja dönüşebiliyorsa? Kirigami adı verilen bir teknikle güneş yelkenine bilinçli kesikler ekleniyor. Yelken gerildiğinde düz kalmıyor, kontrollü biçimde bükülüyor. Her küçük parça güneş ışığını farklı açılarda yansıtan minik aynalara dönüşüyor. Ve ışık yön değiştirdikçe uzay aracı da yön değiştiriyor. Bu yöntem neredeyse hiç enerji harcamıyor. Sürekli çalışan motorlar yok, yakıt yok, sadece geometri var. Peki uzay mühendisliğinde yıllarca kaçınılan istikrarsızlık geleceğin anahtarı olabilir mi? Ve bir uzay aracı bilerek kırılarak yol almayı öğrenirse uzaya bakışımız tamamen değişir mi? Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.